Selamünaleyküm arkadaşlar. Birol Karalı abimizin kanalına hoş geldiniz. Ben Mersinden Mustafa Doğu. Birol abi, Birol abiyle görüştüm. Ee, kendisine bir video atmak istedim. Kendi kümesimden biraz çekim yapıp atmak istedim. Arkadaşlar genelde ben e, çift tepe mor, arka tepe mor, sarı kafa, Allah ağırlıklı e, miro kaplama tarzı kuşlar besliyorum. Burada bir tane kırmızı jumbo kırmızı erkeğimiz yumurtada. Burada yine bir tane arka tepe mermeri jumbo. Çift tepe mor kara kanat dişi. Çift tepe ala dişisi. Yine aynı siyah çift tepe ala. Burada bir bal kafa kula dişimiz yumurtada arkadaşlar. Arka tepe. Burada yine arka tepe kara kanat mor erkeğimiz var arkadaşlar. Köşede miro dişimiz yuva yapıyor. Bugün birinci yumurtasını atacak. Bunu arkadaşlar resasi yağlı bir erkeğime eşittim. Bir deneme amaçlı. Sarı kafa çift tepe miski. Kümesimde bıldırcın da var arkadaşlar. Kümesin e, bit pire haşerelerini, böceklerini yiyor. Her kümese de tavsiye ederim. Burada yine mor çift tepe erkek yavruları var. Burada miro yavrular var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar yeme düştü. Anneden ayrıldı. Bunları yavru kümesime ayırdım. Burada resasi resasi erkeğin dişisi var arkadaşlar. Miro ile çalıştığım için buraya koydum. Arkadaşlar bu arada e, Mustafa Doğu Kuşçu YouTube kanalım var. Sizleri oraya da beklerim. Kanalıma ziyaret edebilirsiniz. Diğer kümeslere de bakalım arkadaşlar. Bugün de şans hava güzel. Burada arka tepe paslı miro dişi. Burada yine erkek. Bunları eşe attım.
Burada da bakıcı postalarım var. Hem de yol kat ettiriyorum. dört yüz kilometre yol yaptılar. Hem de güzel yavruya bakıyorlar. Bakıcı kümesim de bu şekilde arkadaşlar. Karışık yem kullanıyorum. Haftada iki gün vitaminli su veriyorum. Su kaplarımızı temizliyoruz devamlı. <clears throat> Büyük kümesimi temizledim. Burayı da inşallah temizleyeceğiz. Bir tane Ankara arka tepe oyun kuşu var. Erkeği uçuyordu en son. Hala uçuyor. Bir, bir saat falan oldu. Bu da yeni yeni sökülüyor arkadaşlar. Dumanlı arka tepe erkek bu da. Yavaş yavaş taklaya binmeye başladı. <clears throat> Burada bir tane paslı Miro yavru büyüyor. Koyu, biraz yağlı olacak gibi. Dediğim gibi arkadaşlar, benim de YouTube kanalıma sizleri de beklerim. Ziyaret edebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Kanalımın ismi Mustafa Doğu Kuşçu. Biraz kanalımın ismi ismi uzun. İlerleyen zamanda güzel bir isim bulacağım. Siz de kanalıma gelirseniz, yorum yaparsanız bir kanal ismi hep beraber seçip koyalım. Ben genelde e, kostüm kuşları olsun, süs kuşları olsun. Zaten kanalımda da dört video falan var. Hemen hemen bir buçuk iki aydır açtım aktif. Değişik güvercinler var, kostüm kuşları var. Geziyorum. Ee, abi kardeşlerimizi ziyaret edip güzel bir videolar çıkarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Sizleri de dediğim gibi kanalıma beklerim. Birol abiye destek amaçlı çekiyorum hem de bu e, videoyu. Birol abiyi de seviyoruz. Kendisine Allah razı olsun. Güzel iş çıkarıyor kuş konusunda. Ben daha yeniyim arkadaşlar. Biraz takipçim arttığı zaman inşallah ala, ala olsun. E, diğer kuşlardan çekiliş yapıp hediye edeceğim. İsteyen olursa, yakın olursa hediye etmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.